Her uygar ulus saygın evlatlarını unutmadığını sıkça vurgular. Kentlerin yerel yöneticileri de o saygın aydınların anısını kent belleğinde korumakla yetinmez, bir de kentin en görünür yerinde onların ya bir büstüne ya bir kabartmasına ya da yontusuna yer verirler.
Burada bizlerle beraber olan, kalemini satmayan, kiraya vermeyen gazeteci dostlarımızla birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu işte burada hep beraber görüyoruz. Bugün bizleri yalnız bırakmayan, çok uzaklardan gelen bütün dostlarımıza, Fethiye'de yaşayan bütün dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizler Uğur Mumcu gibi düşünüp, Uğur Mumcu gibi yaşayan insanlar olarak da bundan sonra Uğur Mumcu'nun gerçekte geçmişinde bu ülkemize vermiş olduğu bütün değerleri yaşataraktan unutturmayacağız.
Öncelikle sizlere Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun içten sevgi, saygı ve selamlarını getirdim. Atatürkçülüğün ve demokratik ve laik düşüncenin yılmaz savunucusu, özgürlük ve dürüstlüğün abidesi, yozlaşma ve yolsuzlukların üzerine cesaretle giden ve kirli tezgahları, ilişkileri kendi üslubuyla herkesin anlayacağı şekilde anlatan bir gazeteciydi Uğur Mumcu.
Fethiye'nin Cumhuriyet Gazetesi için de çok önemli bir yeri var. Çünkü kurucumuz Yunus Nadi Fethiye'li, Kayaköylü. Eğer Fethiye olmasaydı Cumhuriyet Gazetesi olmayacaktı. Şöyle bir itirafta bulunayım. Tabii her 24 Ocak'ta Cumhuriyet Gazetesi'nin mensupları bir anma törenine çağrılır yurdun dört bir yanından. Pek çok Uğur Mumcu yontusu heykeli gördüm. Bu iltifat olarak değil, gerçekten en beğendiğim yontu bu. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben onun için sütun diyorum çünkü Cumhuriyet'in bütün değerlerini ve gazeteciliğin bütün değerlerini ayağa tutan sütundur Uğur Mumcu bizim için. Bu ülkenin sütunudur Uğur Mumcu ve biz o sütuna sarılmaya, o sütunun gölgesinde mücadele etmeye devam edeceğiz.
Cumhuriyet Gazetesi benim ilk mesleğe başladığımda ne olacaksın, ne olmak istiyorsun dediklerinde Cumhuriyet Gazetesi yazarı olacağım derdim. Ve bunu 20 yılda başardım. Yani 20 yıl sonra sahiden Cumhuriyet Gazetesi yazarıydım. Bunda Uğur Mumcu'nun çok büyük emeği vardır.
Uğur Mumcular, İlhan Selçuklar ülkemizin aydın geleneğine, aydınlık mücadelesine mutlaka çok önemli katkılar sundular. Uğur Mumcu canıyla Türkiye'nin bağımsızlığı, demokrasi, laikliği, özgürlüğü için canıyla bu bedeli ödedi.
Onun manevi değerinin yarattığı bir iklimde biz hepimiz gazeteci olduk. Hepimiz gazeteciliğe başlarken de birer Uğur Mumcu'yu kendimize referans alarak, Uğur Mumcu ve işte İlhan Selçukları, diğer katledilen gazetecileri, yazarları. Ama 28 yıl geçti. Aradan değişen bir şey yok.